Max Spor kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ara transfer döneminde çalışmalarını hızlandıran Beşiktaş yönetimi, orta saha hattı için yıldız futbolcuyu gündemine aldı. Siyah beyazlılar, Renato Sanches ve William Carvalho gibi isimleri gündemine almıştı. Kara Kartal'ın son olarak, kulübe menajerler aracılığıyla önerilen Sırp yıldız Nemanja Matic'i listesine eklediği bildirildi. Sezon başında İtalya Serie A ekibi Roma'dan 2,5 milyon euro karşılığında Fransız temsilcisine geçiş yapan Matic, bu sezon 19 karşılaşmada görev yapıp takımına 3 asistlik katkı sağladı. Rennes'den devre arasında ayrılmak isteyen Matic'le Premier Lig ve Fransa Lig 1'den ilgilenen kulüplerin olduğu kaydedildi. Siyah beyazlılar, stoper transferinde de Jamal Lascelles ısrarını sürdürüyor. Newcastle United'ın kaptanını kadrosuna kazandırmak için yoğun mesai harcayan yönetim, 1,88'lik futbolcuyu ara dönemde renklerine bağlamayı amaçlıyor. Beşiktaş'ta görev almaya olumlu bakan 30 yaşındaki stoper, kulübünden ayrılık için izin istedi. Beşiktaş'ta stoper transferinde gündemdeki bir diğer isim Yerry Mina. Kolombiya basınında çıkan haberlere göre deneyimli futbolcu, sezon başında katıldığı Fiorentina'dan ayrılmaya hazır. Öte yandan Fenerbahçe'nin ilgilendiği Çağlar Söyüncü'den olumsuz yanıt alan FC Porto, Beşiktaş'ın listesinde olan Yerry Mina'yı radarına aldığı kaydedildi. Kartal ile ilgili önemli gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.